Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir e, tarif sunmak istiyorum. Karadeniz yöresine ait olan muhlama tarifi vermek istiyorum. E, tereyağı kendinize kalmış. Bayağı bir bolca bir tereyağı. Bir buçuk yemek kaşığı, yani evet bir buçuk yemek kaşığı tereyağı. Görmüş olduğunuz üzere burada mısır unumuz var. Burada çeşitli peynirlerimiz var. Ee, örgü peyniri, kaşar peyniri, yöresel bir peynir bu, keçi peyniri. Burada bir çorba kaşığından biraz fazla mısır unumuz var. Öncelikle tereyağımızla onu çok güzel bir şekilde un helvası kıvamında kavuruyoruz. Arkadaşlar o kadar güzel bir tadı var ki enfes. Yiyenlere alışkanlık yapacak bir lezzet. Özellikle bunu kahvaltıda tüketiyoruz biz. Bol kalorili olduğu için güne başlarken gayet iyi bence. Çünkü gördüğünüz üzere tereyağı var, mısır unu var, peynirler var. Kahvaltı için oldukça ideal bence. Bu arada aşure gününüz kutlu olsun. Türk milleti olarak çok güzel günlerimiz var. Paylaşmak üzerine. Aşure günü, Kurban Bayramı olsun. Gerçekten çok güzel. Bayağı rengini kızartana kadar, un helvası kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere bayağı bir kavruldu. Şu an suyunu vermeye hazırız. Bu kadar su yeterli arkadaşlar. Bulamaç şeklini alacak şimdi karıştırınca.
Yavaş yavaş koyulaşacak. Muhallebi kıvamına gelecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere muhallebi kıvamına geldi. Şimdi de peynirlerini ilave ediyoruz. Peynirleri eriyene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar.
Hangi peynirleri kullandın?
Burada kaşar peyniri var arkadaşlar. Örgü peyniri var. Keçi peyniri var. Ama sizin e, evinizde hangi peynirler varsa eriyen cinste onları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle karışık çeşitte peynir olduğumu daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. E, taze, sadece taze kaşarla da yapabilirsiniz. Veya sadece eski kaşarla da yapabilirsiniz. Ama mutlaka erimesi gereken bir peynir türü olması gerekiyor. Şöyle biraz erimesi gerekiyor. Bu arada karıştırmayı hiç bırakmayalım arkadaşlar. Dibine tutmaması açısından. İnşallah çok güzel videolarda buluşacağız arkadaşlar. Daha uzun, çok daha güzel tariflerim olacak sizlere. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çay taştı bu arada. Beni takipte kalın arkadaşlar. Çok güzel videolarım olacak sizlere. Böyle hafiften peynirlerini ezdiriyorum. Erimesini sağlıyorum. Ama gerçekten mükemmel bir tadı ve lezzeti var. İnanın bayılacaksınız arkadaşlar. Çok güzel bir tarif. Herkesin mutlaka denemesini tavsiye ederim. Karadenizlilerin olmazsa olmasıdır muhlama.
Sizlere çeşitli lezzetler sunacağım inşallah. Hem yöresel, dünya mutfağından olabilir. Gezdiğim, gittiğim yerleri göstereceğim inşallah. Hem kültür turu yapmış oluruz beraber. Her yeri gezeriz. Çok daha güzel videolarda buluşuruz inşallah. Şu an kokusunu video duyabilseniz arkadaşlar. İnanın çok iştah açıcı. Harika bir şey. Harika bir lezzet. Genelde arkadaşlarım da bunu benden çok ister. Mutlaka bize yap diye. Çok özel tariflerim olacak arkadaşlar. Arkadaşlarım çok beğendiği, benden istedikleri. İnşallah güzel tariflerde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. İnşallah önümüzde çok daha güzel videolarımız olacak. Bu videoda bu kadar diyorum. Yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Selamlar.